Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kökleri verilen ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin yazılmasından bahsedeceğiz. Zaten daha önce bu konuyu görmüştük. Ama biz kökleri verildiğinde köklerini tek tek topluyorduk. Sonra çarpıyorduk. Kökleri verilmişti. Bu sefer denklem verecek. Başka bir denklemin köklerini isteyecek bizden. Kökler denklemi isteyecek başka kökler verip. Orada da kullanacağımız şeyler bir önceki derste kullandığımız formülleri kullanacağız. Kökler toplamı yine kökler çarpımı bizim için önemli. Kökler toplamı x1 artı x2, kökler çarpımımız da x1 çarpı x2. Zaten bunları eksi b bölü a ve c bölü a şeklinde göstermiştik. Kökler toplamını ve kökler çarpımını biliyorsak biz bu denklemin formülünü nasıl yazıyorduk? X kare eksi toplamları çarpı x artı çarpımları eşittir 0 şeklinde yazıyorduk. Kökler toplamını ve kökler çarpımını biliyorsak bu denklemin formülünü nasıl yazıyorduk? X kare eksi toplamları çarpı x artı köklerin çarpımları eşittir 0 şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi sorumuza bakalım. Şimdi köklerini 4 ve eksi 3 olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulun demiş bize. Ve denklemin biz formülünü ikinci dereceden denklem formülünü nasıl buluyorduk? X kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde yazıyorduk. 4 ve eksi 3 olan iki tane kökümüz var. Kökler toplamımız nedir bizim? 4 artı eksi 3'ten 1. Kökler çarpımımız da nedir burada arkadaşlar? 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12. Kökler toplamı ve kökler çarpımını biliyorum. Hemen formülde yerine yazalım. X kare toplamımız 1'di. Eksi x artı eksi 12'ydi pardon. Şurası eksi olacak. Eksi 12 eşittir 0. Kökleri 4 ve eksi 3 olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin bulduk. Zaten çarpanlarına ayrılan bir ifade geliyor. Fark etmezseniz eksi 4'e artı 3 şeklinde verdiğinde x buradan bir 4 gelir. Bir de eksi 3 gelir. Zaten kökleri kaç? 4'e ve eksi 3'tü. Şimdi bu soruya bakalım. Çözüm kümesi 2 bölü 5 olan x değişkenine bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulun demiş bize. Çözüm kümesi 2 bölü 5 ise şudur arkadaşlar. X1 ve x2 birbirine eşit ve 2 bölü 5'tir. İkinci dereceden denklemse zaten iki köke ihtiyacım var. Burada 2 bölü 5 vermiş. Burada demek istediği şey iki kökün birbirine eşit olması.
Ve biz x1, x2'yi bulduk. Formülüm neydi? X kare eksi t, x artı ç eşittir 0'da. Bana kökler toplamı ve kökler çarpımı lazım. X1 artı x2'yi bulursak x1 ve x2 kaçtı? 2 bölü 5'ti. Artı 2 bölü 5'ten 4 bölü 5 olur. X1 çarpı x2 de 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 5'ten kaç olur? 4 bölü 25 olur. Formülde yerine yazarsak denklem formülünde x kare eksi toplamını kaç bulmuştuk? 4 bölü 5x artı çarpımları da kaçtı? 4 bölü 25'ti eşittir 0. Bu şekilde bırakmıyoruz. Paydalardan kurtuluyoruz. Payda eşitleyelim. Bunu 5 ile bunu 25 ile genişletirsek 25x kare eksi 20x artı 4 bölü 25 eşittir 0. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da denklemim 25x kare eksi 20x artı 4 eşittir 0 gelecektir. Şimdi buna bakalım. Köklerinden biri kök 5 eksi 2 olan x değişkenine bağlı ikinci dereceden rasyonel katsayılı bir bilinmeyenli denklemi bulunuz demiş. İkinci dereceden bir denklem istemiş. Burada şunu not olarak yazabiliriz arkadaşlar. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden, rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin bir kökü, lütfen dikkat, a artı kök b ise diğer kökü a eksi kök b olur. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin bir kökü a artı kök b ise diğer kökü bunun a eksi kök b olur. O zaman sorumuza bakalım. Birinci kökü bize eksi 2 artı kök 5 olarak verdiyse ikinci köküm ne olacak? Lütfen dikkat. Bu A'nın işareti değişmemiş burada. Sadece ne kökün işareti değişmiş. O zaman diğer kökümde ne olacak benim? Eksi 2, pardon şurası eksi Eksi 2 eksi kök 5 olacaktır. Eksi 2 eksi kök 5 olacaktır. Bir köküm eksi 2 artı kök 5. Diğer köküm eksi 2 eksi kök 5 oldu. Ben artık denklemi bulabilirim. Denklemim neydi? X kare eksi t x artı ç eşittir 0'dı. Köklerimi biliyorum. Kökler toplamına bakalım. X1 artı x2 nedir? Eksi 2 artı kök 5. Eksi 2 eksi kök 5'ten. Kök 5'ler birbirini götürdü. Eksi 4 oldu. X1 çarpı x2 de buradan eksi 2 artı kök 5 çarpı eksi 2 eksi kök 5 olur. Dağıttığımızda burada 4 kök 5'ler birbirini götürür. Eksi 2 kök 5. Artı 2 kök 5, eksi 2 kök 5 gelecek. Buradan da ne gelecek? 5 gelecek. Kaç gelir buradan? Eksi 1 gelir. Zaten 2 kare farkından da yapabiliriz. A kare eksi b kareden. Eksi 2'nin karesi 4, kök 5'in karesi 5'tir. 4 eksi 5'ten eksi 1 bulduk. Kökler toplamını biliyoruz. Eksi 4. Kökler çarpımını biliyoruz. Eksi 1. Yerine yazalım hemen. X kare kökler toplamını eksi 4 bulmuştuk. Önünde de lütfen unutmayın bu formülden gelen eksi. Eksi eksi 4x artı kökler çarpımında eksi 1 bulmuştuk. Eşittir 0. Toparlarsak x kare artı 4x eksi 1 eşittir 0 olacaktır. Kökleri verilen ikinci dereceden denklemimiz x kare artı 4x eksi 1 eşittir 0 olarak bulduk. Şunu unutmayalım lütfen yazdığımız notu. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin bir kökü a artı kök b ise diğer kökü a eksi kök b olacaktır. Şimdi bu soruya bakalım. Köklerinden biri 2 bölü 1 eksi kök 3 olan x değişkenine bağlı ikinci dereceden rasyonel katsayılı bir bilinmeyenli denklemi bulun demiş bize. Lütfen dikkat. Öncelikle biz ne yapıyorduk? Bildiğimiz eski bilgilerimizden paydada köklü ifade olmuyordu. Bunu ne yapacağız kökten kurtarmak için? Eşleniyle çarpacağız. Eşleniyle çarptığımızda genişletelim. 2 artı 2 kök 3 bölü. Bunun eşleniyle çarptığımda 1 nedir bu? 1 eksi kök 3 çarpı 1 artı kök 3. Bu da neydi arkadaşlar? A kare eksi b karenin açılımıydı değil mi? A'mız 1, 1'in karesi 1 eksi kök 3'ün karesi 3'tür. Cevabım kaç geldi? Eksi 2 geldi. O zaman paydam ne oldu? Eksi 2 oldu. Eksi 2'ye bölersek eksi 1 eksi kök 3 oldu değil mi? Bunu buna böldük. Burayla buraya aldık. Burayla buraya aldık. O zaman bir köküm ne oldu? Eksi 1 eksi kök 3 oldu. Bu birinci köküm. Peki diğer köküm ne olur? Rasyonel katsayı olduğunu ne yapıyorduk? Eksi 1 artı kök 3 olarak alıyorduk. Doğru mu? Artık toplamlarını bulabilirim. X1 artı x2 ne eşit olur? Eksi 1, eksi kök 3, eksi 1 artı kök 3'ten kök 3'ler birbirini götürdü. Eksi 2 oldu. X1 çarpı x2 de eksi 1 eksi kök 3, eksi 1 artı kök 3. Dağılma özelliği yapabilirsiniz. Buradan 1 eksi ya da a kare eksi b kare formülünden yazabilirsiniz. Eksi 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi 3'tür. Buradan da kaç gelir? Eksi 2 gelir. Kökler toplamım eksi 2, kökler çarpımım eksi 2 geldi. Formülüm neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. Burası t, burası da ç. Toplamım nedir? X kare eksi eksi 2 x artı çarpımlarında kaç buldum? Eksi 2 buldum. Toparlarsak x kare burası eksi eksi artıladı. 2x eksi 2 eşittir 0 şeklinde buluyoruz. Sorumuza bakalım. Denkleminin köklerini x1 ve x2 olarak vermiş. Buna göre bizden kökleri x1 artı 2 ve x2 artı 2 olan ikinci dereceden denklemi soruyor. Şuradaki kökleri verilen denklemi soruyor. Burada kökler toplamı formülüm neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. Kökler toplamı lazım. Bunun ikisini toplarsak x1 artı x2 artı x2 artı 2'den ne gelir? 4 artı x1 artı x2 gelir. Bir de bana kökler çarpımı lazım değil mi? Kökler çarpımında x1 artı 2 çarpı x2 artı 2 dersek burada dağılma özelliği yapalım. X1 çarpı x2 artı 2x1 artı 2x2 artı 4 oldu, doğru mu? Şurada ne yapıyorduk? Ortak çarpan parantezini alıyorduk değil mi? X1 çarpı x2 artı 2 parantezinde x1 artı x2 artı 4 oldu. Bana kökler toplamı ve çarpımını bulduk. Kökler toplamı bu. Kökler çarpımı bu. Ama getirip burada yerine yazamayız. Çünkü x1'ler var, x2'ler var. Bunları nereden bulacağız? İşte şuradan bulacağız. Denkleminin köklerini bize ne vermiş? X1 artı x2 vermiş. Bu denklem için x1 artı x2'yi bulabiliriz değil mi? Neydi formülüm? Eksi b bölü a idi. Eksi b bölü a. B'miz ne? Eksi 1. Eksi eksi 1 bölü a'mız ne? 1. Yazalım buraya a1. B eksi 1. C'miz de kaç? Eksi 5. Yerine yazdığımızda 1. Buradan cevabımız 1 oldu. X1 çarpı x2 de c bölü a idi değil mi? C'miz kaç? Eksi 5. A'mız kaç? 1. Eksi 5 bölü 1'den Eksi 5 oldu. Artık ben x1 artı x2, x1 çarpı x2'yi biliyorum. Burada yerine yazarsam x1 artı x2 kaçtı? 1. 4 artı 1'den kaç gelir? 5. O zaman kökler toplamını kaç buldum? 5 buldum. Geldik çarpımına. Ç eşittir x1 çarpı x2 eksi 5'ti. Artı 2 çarpı x1 artı x2'yi 1 bulduk. Artı 4. Buradan da eksi 5 artı 6 eşittir kaç geldi? 1 geldi değil mi? Toparlarsak evet 1'i bulduk. O zaman ç eşittir 1, t eşittir de kaç bulduk? 5 bulduk. Formülde yerine yazarım. X kare toplamlarım kaçtı? 5'ti. Eksi 5x. Çarpımlarımda kaç buldum? 1 buldum. O zaman verilen kökleri verilen ikinci dereceden denklemim ne oldu benim? X kare eksi 5x artı 1 oldu. Soruya bakalım. Yine aynı tarzda bir sorumuz. Denkleminin kökleri x1 ve x2 vermiş. Buna göre kökleri bu olan denklemi yazın demiş. Yine ben ne yapacağım? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdan toplamlarını ve çarpımlarını bulacağım. Kökler toplamı nedir? Toplarsam bu iki kökü 2x1 artı 3 artı 2x2 artı 3'ten ne gelir arkadaşlar? 6 artı 2 parantezinde x1 artı x2 gelir. Doğru mu? Çarpımları da ne olur? 2x1 artı 3 çarpı 2x2 artı 3. Dağıtırsak burayı 4x1 çarpı x2 artı 6x1 artı 6x2 artı 9 geldi değil mi? Şurada ortak çarpan parantezini alırsak 4x1 çarpı x2 artı 6 parantezine x1 artı x2 artı 9 oldu. Bana ne lazım yine? X1 artı x2 ve x1 çarpı x2 lazım. Burada zaten denklemin köklerini x1 ve x2 verdiyse ben x1 artı x2 ve x1 çarpı x2'yi bulabilirim. X1 artı x2 neydi? Eksi b bölü a idi. A'mız 1, B'miz eksi 4, C'miz de kaçtır? 1'dir. Hadi bulalım. B'miz eksi 4'tü. Eksi eksi 4 bölü 1'den 4 olur. Bu da kökler çarpımı C bölü A idi. C'miz 1, A'mız 1, 1 bölü 1'den 1 oldu. X1 artı x2 ve x1 çarpı x2 gördüğüm yere bu değerleri yazabiliriz. Hemen yazalım. 6 artı 2 çarpı x1 artı x2'yi 4 bulmuştuk. Buradan 8, 14 mü oldu?
Burada yerine yazalım. 4 çarpı x1 çarpı x2'm 1'di. Artı 6 çarpı x1 artı x2'm de 4'tü. Artı 9. Toparlarsak 4 artı 24 artı 9 oldu. Buradan 28 toparladığımızda 37 olur değil mi? Kökler çarpımım 37, kökler toplamımda 14 olan ikinci dereceden denklemi yazacağım. X kare eksi t'yi toplamları 14 bulmuştuk. 14x çarpımlarını da 37 bulmuştuk. Eşittir 0 şeklinde buluruz. Buna bakalım. Bize yine iki tane kök vermiş. 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olan kökleri olan ikinci dereceden denklemi yazmış. Yine bana ne lazım? Formülüm x kare eksi tx artı ç eşittir 0 olduğundan toplamları lazım. 1 bölü x1 ile 1 bölü x2'yi toplayacağız. Bizden istenilen kökleri toplayacağız. Payda eşitlersek buradan x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 gelir. Çarpımlarını bulurken 1 bölü x1 çarpı 1 bölü x2'den 1 bölü x1 çarpı x2 olur. Doğru mudur? Yine bana x1 ve x1 artı x2 ile x1 çarpı x2 lazım. Onu da nerede bulacağım? Burada verilen denklemde bulacağım. X1 artı x2 neydi? Eksi b bölü a. Kökleri çünkü x1 ve x2 olduğu için. A'mız 1, B'miz eksi 5, C'miz de kaç? 2. Yerine yazarsak eksi eksi 5 bölü 1'den 5 gelir. Kökler çarpımında ne gelir buradan? X1 çarpı x2'mde 2 bölü 1'den 2 gelir. Hemen yerine yazalım. X1 artı x2 5'tir. Çarpımları da 2'dir. 5 bölü 2. Burada yerine yazarsam 1 bölü kökler çarpımı x1 çarpı x2 de neydi? 2'dir. O zaman t ve ç yerine yazarsak x kare eksi 5 bölü 2x artı 1 bölü 2 eşittir 0 olur. Bu şekilde bırakmayalım. Paydadan kurtulalım. Bunu 2 ile genişletirsem 2x kare eksi 5x artı 1 eşittir 0 şeklinde yazacağız. Şimdi buraya bakalım. Denkleminin köklerini yine x1 ve x2 vermiş. Buna göre bu köklere ait denklemi sormuş.
Kökler toplamını bulalım. T eşittir. Toplayalım bunları. X1 bölü x2 artı 1 artı x1 x2 bölü x1 artı 1. Payda eşitlememiz gerekiyor değil mi toplama işlemi yapabilmem için? Hemen toparlayalım. Şuraya 2 dersek toplamına x1 bölü x2 artı x2 bölü x1 artı 2. Buna x1 veririz. Buna x2 veririz. Buna da ne diyeceğiz? X1 çarpı x2 vereceğiz değil mi? Toplarsak x1'in karesi artı x2'nin karesi artı 2x1 çarpı x2 oldu. Bölü x1 çarpı x2'dir. Lütfen şuraya dikkat. Bu bana hangi özdeşliği verecek? Tam kare özdeşliği. Yani neyin açılımı? X1 artı x2'nin parantez karesinin açılımıdır değil mi? Budur. Kökler çarpımından bahsedelim. Çarpımı bulurken ç eşittir. Bu iki ifadeyi ne yapacağım? Çarpacağım. X1 bölü x2 artı 1. X2 bölü x1 artı 1. Çarparsak, şunları çarptığımızda buradan ne gelir? X1 bölü x2 çarpı x2 bölü x1. Şunlar birbirini götürdü. 1 kaldı. Artı 1 ile çarptığımda x1 bölü x2 artı 1 ile çarptığımda x2 bölü x1 artı ne oldu? 1 oldu. 1, 1 ne oldu? 2 oldu burası. X1 bölü x2 artı x2 bölü x1 artı 2 oldu. Lütfen dikkat. Çarpımlarına baktığımda buradaki ifade ile şuradaki ifade aynı mı çıktı? Evet, o zaman çarpımları da ne eşit olacak? X1 artı x2 payda eşitlersek yine buradaki ifadeyi vermiş olacak. Bölü x1 çarpı x2 oldu. Buradan x1 artı x2'yi bulabiliriz. Nedir x1 artı x2? Eksi b bölü a'dan. B'miz 4. Eksi 4 bölü a'mız 1. Cevabım eksi 4 olur. X1 çarpı x2 eşittir c bölü a'dan. C'miz eksi 3, a'mız 1. Cevabımız eksi 3 oldu. Yerine yazalım. X1 artı x2 eksi 4'ün karesi bölü 3'ten 16 bölü 3 olur. Burada da cevabım yine 16 bölü ne gelir? 3 gelir. Formülüm neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. X kare eksi toplamlarını 16 bölü 3 bulduk. 16 bölü 3 x artı burada çarpımlarında kaç bulduk? 16 bölü 3 eşittir 0 bulduk. Ne yapıyorduk? Paydadan kurtuluyorduk. Bunu ne yapacağız? 3 ile genişleteceğiz. 3x kare eksi 16x artı 16 eşittir 0 olacaktır.
Toplamını bulduk, çarpımını bulduk. Şurada şunu gördük. Toplamı ile çarpımları birbirine eşit çıktı. Çünkü aynı ifadeleri elde ettik. Topladığımızda da çarptığımızda da. O zaman toplamında yazdığımızda 16 bölü 3 çarpımları, 16 bölü 3 toplamları olacaktır. Şimdi bu soruya bakalım. 5x1 çarpı x2 artı 2x1 artı 2x2 eşittir 19. 3 çarpı x1 çarpı x2 artı 4x1 artı 4x2 eşittir 17 olduğuna göre kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklemi bulunuz demiş. Burada yukarıdaki ifadeye baktığımızda lütfen şuna dikkat edelim. 2x1 artı 2x2 var, artı 4x1 var, artı 4x2 var. Ben x1 ve x2'leri burada toplam durumunda olanları yok edebilir miyim? Evet. Yukarıdaki ifadeyi eksi 2 ile çarparsam, eksi 10 x1 çarpı x2, eksi 4x1, eksi 4x2 eşittir çarptığımızda ne oldu? Eksi 38 oldu. Aşağıdaki ifadeyi aynen yazıyorum. 4x1 artı 4x2 eşittir 17 oldu. Taraf tarafa toplarsa bunlar birbirini götürdü. 7 eksi 7 x1 çarpı x2 eşittir. 38'den 17'yi çıkardığımızda ne oldu arkadaşlar? 21 oldu. Eksi 21 oldu. O zaman x1 çarpı x2 buradan kaç geldi? 3 geldi. X1 çarpı x2 eşittir 3 ise biz toplamları lazım. Çünkü denklemlerini demiş bu olan. Yani x kare eksi tx artı ç eşittir 0. Toplamları ne? X1 artı x2. Çarpımları ne? X1 çarpı x2. Bana ne lazım o zaman? X1 artı x2 ve x1 çarpı x2. X1 çarpı x2'yi bulduk. X1 artı x2'yi bulacağız. Burada yerine yazalım herhangi bir tanesini. Nerede yerine yazalım? Şurada verilenlerde. Yerine yazarsam x1 çarpı x2'yi 3 yazarsak 15 artı 2x1 artı x2 tane x2 eşittir 19. 15'i diğer tarafa gönderdik. 2 parantezini alalım. 2x1 artı x2 eşittir 4 oldu. Her tarafı 2'ye bölüyoruz. Buradan da x1 artı x2'yi kaç bulduk? 2 bulduk. Artık x1 artı x2 ve x1 çarpı x2'yi biliyoruz. Yerine yazabiliriz. X kare eksi toplamları ne? 2 idi. Eksi 2x artı çarpımları da 3'tü. Artı 3 eşittir 0 şeklinde yazarız. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.